Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bugün herkes için ve benim için özel bir gün. En sıkı takipçilerimden Mehmet Instagram'da bana, pardon YouTube'da bana, abi 23 Nisan'da benim doğum günüm, beni gezdirir misin demiş. Biz de tabi Mehmet'in bu güzel teklifini geri çeviremezdik. Ve dolayısıyla en sıkı takipçim olduğu için Mehmet, onu kıramadım. Bugün onunla birlikte güzel bir gün geçireceğiz. Motorumuzu yıkayacağız Mehmet'le birlikte. Ondan sonra köpek maması aldım. Köpek mamasıyla birlikte sokaktaki hayvanları besleyeceğiz. Sonrasında Mehmet'le güzel bir yemek yemeyi düşünüyoruz. Daha doğrusu düşünüyorum. Öyle bir plan yaptım. Daha önce bu yoldan geçerken Mehmet benim videomu denk gelip izlemiş. Kısmete, şansa. Yaşını sordum, Mehmet'imizin yaşı da 10-11 yaşlarında, küçük bir kardeşim. Kıramadım Mehmet'imi. Çok sevimli bir arkadaşımız. Buralarda bir yerde oturuyor. Şimdi onu ulaşmaya çalışacağım. Mehmet'imiz de burada bizi kamerayla karşılıyor. Hoş bulduk. Mehmet'im nasılsın?
İyi abi.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Dur şöyle bir ineyim. Sana kask da getirdim.
Teşekkürler.
Şöyle. Kaskı takarken bu yanlardan tutup oba, evet sen bu işi çözmüşsün.
Abi bunu takmayı bilmiyorum da.
Dur ben de yardım edeyim sana. Mehmet de bugün ona gönderdiğim hediye üstü giymiş.
Evet. Teşekkürler abi.
<laughs> Ne demek? Görüşürüz. Kapanı kaldır Mehmet'im. Çıkmadan şunların son ayarını verelim. En sıkı takipçim Mehmet. Şu.
Neyse açsam olur mu ya?
Aç.
Açsam.
Tabii ki de rahatına bak.
Yok.
Atla. Oh. Dikkatli atla.
<laughs> Hazır mıyız Mehmet Efendi? He? Şöyle aynalarımızı açalım. Mehmet Bey'i şöyle ayarlarını verelim. Bugün Mehmet'imizle motorumuzu kirli birazcık, motorumuzu yıkayacağız. Sonrasında köpekleri besleyeceğiz veya kedileri senle Mehmet'im. Sonrasında da bir şeyler yeriz seninle. Biraz turlarız. Sonra seni bırakırım. Sıkı tutun Mehmet. Sıkı tutunuyor mu? Koş Mehmet'im koş.
Abi iş yokmuş böyle.
Tamam. Şimdi Mehmet'im, bu motoru seninle birlikte yıkayacağız. Bu arada tişörtüne bakayım.
Gel böyle. Gölgeye.
Evet. Aynı abi.
Aynı tişörtü giydik bugün Mehmet'imle. Şimdi başlayalım. Her yerini köpükle. Yerlere değil motoru. Her yerine Mehmet, her yerine. Soğuk durulama diyor. Evet, başladık.
Şöyle gel.
Mehmet gerçekten çok başarılısın motor yıkama konusunda.
Sağ ol abi.
Yetenek akıyorsun maşallah. Şu yanları da yapalım. Ben de buraya yapayım. Yapıyorsun Mehmet Bey bu sporu.
Buralar yapılıyor mu?
Yapılıyor. Burada jilet gibi yaptıktan sonra Mehmet'imle nereye gidiyoruz? Yemek yemeye. Her şeyimiz tamam. Atla Mehmet'im.
Yerim mi?
Tamam mıyız?
Tamam.
Yerleşemedin sanki biraz.
Ne?
Yerleşemedin sanki.
Yerleşti.
Heyecanlı mısın Mehmet? He? Korkuyor musun? Korku yok diyorsun peki. Hı hı. Korkmuyordun ama kaburgalarımı kırıyordun. Nasıl olacak o iş? Yabancı ülkeden gelmişler Mehmet. Buraları çok bilmiyorum Memoş'um. Bana yolu tarif edersin.
Abi.
Abi bu arada biz gelirken Viaport'a polis gördü abi bizim kırmızı ışıktan geçtiğimizi. Biz böyle gidiyorduk. Şu BİM'in oradan çıkıyor şöyle geliyor ya.
Bizim şeridimizde miydi? Karşı şeritte miydi?
Yok, karşı şerit.
Evet.
Karşı şerit bile değil. Bak biz şöyle gidiyoruz ya, şuradan geliyorlar şöyle dönüyorlar.
Hı hı.
Oradaydı.
Tamam, ne yiyoruz Mehmetciğim? Pide mi yemek istiyorsun?
Hı hı.
Peki gel pidemizi yiyelim. Pideciden vazgeçtik. Pideme geldik.
Aynen pide geldik.
Pideme geldik. Demek doğum gününde bugün neler hissediyorsun, anlat bize bakalım.
Çok mutluyum. Abim beni gezdiriyor. Çok eğleniyorum. Sonra ne yapacağız abi?
Sonrasında
Köpek hayvanları arayacağız.
tabii köpek hayvanlarını arayacağız. <laughs> Güzel mi Mehmet'im? He?
Teşekkürler abi.
Afiyet olsun. Ne demek? Memoş'um. Karnın doydu mu Mehmet'im?
Evet abi, tekrardan teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek? Eğleniyor muyuz?
Çok.
Mehmet'imizle tam çıkarken pisi pisiye denk geldik.
Açılmıyor, dur. Tamam
Gel pisi pisi.
Nasıl vereceğiz?
Onun <laughs> korkma Mehmet'im, korkma. Onun kapağını tamam.
Açılmıyor ama.
Korkma. Dur ver bana. Tamam gel.
Çekiyor değil mi şu an?
Hı. Sen tut şunu.
Kanka tamam.
Korkma <laughs> Mehmet'im, gel. Gel pis pis pis. Kokuyu aldın mı? Tamam. Köşeye dök, köşedeyiz. <laughs> Köşeye dök Mehmet'im.
Tamam dur be.
<laughs>
Abi sen devamını getir.
Tamam. Hain kedi. Niye yemedin? Niye yemedin? Gel gel pis pis pis. Hadi biz gidiyoruz. Hoşça kal. Mehmet'le yemeğimizi de yedik, kedimizi de besledik. Şimdi bir tane de köpek bulmaya gidiyoruz. Değil mi Mehmet? Ne oldu he? Ne oldu he?
Asla görmedim. Asla görmedim.
Şimdi çalışma seansı başlıyor. Ne?
Evet.
Korkmayacağım.
Tamam.
Kamera
Ne oldu ya? Ne oldu ya sana böyle? Yani görevimizi Mehmet'le tamamlayabilmek için Forum'a kadar geldik. Ne bir kedi <laughs> ne de şansımıza bir tane köpek denk geldi. Evet. Yani hiçbir hayvana denk gelemedik. Dedik bari Forum'a bir bakalım buralara. Buralarda da yok. Şimdi caddelere, sokaklara geri dönüyoruz. Yani arkadaşlar şaka gibi Mehmet'le tam belki 45 dakikadır dolanıyoruz. Yani bir tane köpeğe rastlayamadık, kediye rastlayamadık. Ne olduysa şansımıza. Şimdi ufak ufak videomuzun sonuna geliyoruz. Mehmet'i evine bırakacağım ve bugün sahibi bir hayvana evine vereceğiz. Şarjımız da zaten GoPro'muzun şu anda %1 kaldı. 20 23 Nisan ve Mehmet'e özel videoyu beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Her like Mehmet'e bir iyi ki doğdun. Evet. Şimdi Mehmetciğim, seni de bırakırken hemen şöyle bir şeyin üstüne Mehmetciğim çantadan şeyimizi çıkartalım. Şeyimizi Mehmetciğim
Sen.
dök oraya.
Yine ben. Yine.
Aha. Onun üstüne dök. Oradan hayvanlar gelsinler yesinler.
O ne maması? Kedi maması mı?
Kedi, köpek. Yaş mama.
Abi keşke buraya da göstereyim. Bizim köpek var bunun var.
Abi YouTuber mısın?
Ne?
YouTuber mısın dedi.
Evet.
Aa.
Hı hı.
Kanal var mı?
Var.
Abone olarak adı ne?
Onun Secret Rıder. Göstereyim size.
Nasıl yazıldığını bilmiyorum.
Oo, onları köpeklere. He.
Benim de seni kaçırsınlar oradan abi.
Aa.
Ben sanki abi bu benim karşıma çıktı sanki.
Benim de sanki.
Secret Rıder tamam abi biz hemen abone oluruz.
Kaç abonem var?
<laughs> Abone olursunuz.
Kaç abone var abi? Oluruz.
86 abone.
Evet.
Olur.
Tamam.
88 oluyor.
İyi bakalım çocuklar, görüşürüz.
90 abone olur.
Hadi bakalım. Tamam, hepiniz abone olun. Evet Mehmetciğim. Yollarımız artık burada ayrılıyor.
Evet, bay bay.
En iyi takipçim Mehmet, seni seviyorum. Doğum günü kutlu olsun. 23 Nisan'ın da kutlu olsun. Kendine çok cici bak. Hadi el salla bakalım.